Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla, yeni bir seriyle sizlerle birlikteyim. Bu serimizin adı eğitim serisi olacak arkadaşlar. Tüm belediye binalarında kullanabileceğiniz orduları her binada ayrı ayrı saldırı yaparak elimden geldiğince anlatacağım. Şimdi bugünkü bölümümüzde size binicinin nasıl kullanıldığını anlatacağım arkadaşlar. Bu fikrin nereden geldiğini de söyleyeyim. Köy binası 13 çok fazla taktik saldırılarımız vardı. Yorumlarda baktım. Genellikle köy binası 9, 10, 11, 12 için video çekmiyorsun dendi. Ben de öyle olunca tüm binalarda kullanabileceğiniz farklı farklı orduları anlatmaya çalışacağım. Bugünkü videomuzda arkadaşlar biniciyi çok güzel bir şekilde anlatacağım. Köy binası 9 üzerinden göstereceğim ama mantık olarak genellikle aynı. İlerleyen zamanlarda yine binici ordusunu köy binası 10'da, 11'de, 12'de hepsinde kullanarak anlatacağım. Tabii ki farklı farklı ordular da olacak aralarda. Yani o gün hangi moddaysam, hangi orduyu kullanma modumdaysam o orduları anlatacağım. Serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Köy binası 9 için binici ordusunu gösteriyorum arkadaşlar. Kendi kullanmış olduğum orduyu göstereceğim. Ayrıca mükemmel değilim arkadaşlar. Yani elimden geldiğince bildiğim bilgileri sizlere aktarmaya çalışıyorum. Bunu da anlatayım. Şimdi ordu olarak şöyle bir ordu bastım. 35 tane binici, bir tane bebek ejder, 2 büyücü, 4 duvar kırıcı, 19 tane de okçu bastım. Şimdi bu ordumuzun temelinde binici ve şifa büyüsü yattığı için her belediye binasında, yani hangi belediye binasında bu orduyu kullanmak istiyorsanız belediye binası seviyenize göre hem binicinin hem de şifa büyüsünün maksimum olması gerekiyor. İlk olarak bir klan savaşı üzerinden yapmış olduğum saldırıdan size taktikleri anlatacağım. Sonra sizlerle birlikte bir tane canlı klan savaşı yapacağım. Sonra da ganimet saldırılarını binici üzerinden kullanacağım. Normalde bu belediye binasında ben ganimet saldırılarını ölü köylere yapıyorum. Bebek ejder ordusu kullanıyorum. Dışarıdaki ganimeti alıp çıkıyorum. Ama sizlere bugün taktik anlatmak anlamında binici saldırısı yapacağım bilgisini vereyim. Şimdi kaçıncıyı üçlemiştim? Şiir gibi saldırmıştım. 23'tü arkadaşlar. Tekrarına basıp burada üzerinden detaylı olarak anlatacağım. Şimdi bu saldırıda bize sıkıntı yaratan en önemli iki tane nokta arkadaşlar. Bir tanesi klan kalesi ve bunun yanında bir tane de rakip kraliçe. Bu iki tanesinin kesinlikle ve kesinlikle temizlenmesi lazım. Bu ikisini temizleyemezseniz saldırınız tek yıldızla da kalabilir, iki yıldızla da kalabilir. Ayrıca seçecek olduğunuz düzenlerin hepsinin böyle bitişik olması çok önemli arkadaşlar. Çünkü dev bombaların iki tanesi yan yana geldiğinde şifa büyüsünü böyle bir tık geç attığınızda biniciler bir anda yok olabiliyor. O yüzden genellikle bitişik savunmaları tercih etmeye çalışın. Ha, bu ayrık düzenler için geçerli değil mi derseniz bu ordu orada da kullanılır. Ama bitişik savunmaların olduğu düzenlerde çok kolay 3 yıldız alıyorsunuz. Şimdi buradaki düzeni göstereyim.
Kraliçe dış noktada olduğu için bizim için mükemmel bir avantaj. Çok merkezde olsaydı mesela buraya binici saldırısı yapmaya da bilirdim. O anlamda saldırı taktiğimi anlatıyorum. Bakın klan kalesi bu noktada. Klan kalesinin gördüğü noktadan bir iki tane binici atıyorum. Klan kalesini çıkartıyorum. Klan kalesini de şu köşede temizleyeceğim. Çünkü buradan rakip klan kalesini temizledikten sonra kraliçe de çok kolay bir şekilde indirilecektir. Hemen play diyorum. Anlatmayı göstereceğim. Sonra da canlı saldıracağız. Bütün saldırılarımız canlı olacak. Bir binici gönderdim. Klan kalesi birazcık çıktı. Tam emin olamadığım için bir tane daha yolladım. Yukarıdan bakın okçudan bir tane gönderiyorum arkadaşlar. Klan kalesi yavaştan geliyor. Burada zehir büyüsünün en önemli noktası cadıya atılması. İskeletleri atarsanız iskeletleri temizlersiniz. Ama arka taraftan cadı yine iskelet çıkartmaya devam eder. Bu anlamda cadının iyice yukarı doğru gelmesi için bekliyorum. Bakın zehiri atmadım. Şimdi zehiri burada cadı ve buz goleme doğru attım. Bir bebek ejder takviyesi ve kenarları da okçuları gönderdikten sonra Barbar Kral'la birlikte burada klan kalesini temizliyorum. Şöyle vaktinizi almayayım. Hızlandırdım biraz. Buz golem de cadı da indi. Şimdi kraliçe de burada savaşa dahil oldu. Rakip kraliçeyi de indireceğim arkadaşlar. Şöyle hızlandırdım. Hemen durdurdum. Rakip kraliçe indirildi ve binicilerimiz artık savaşa dahil ediliyor. Binicilerimiz de şöyle yatay olarak saldırıyorum. Normalde telefondan saldırıyor olsaydım çapraz bir şekilde iki parmağımı binicileri ortak ve eşit seviyede göndermeye çalışırdım. Fakat bilgisayardan saldırdığım için, mouse kullandığım için yatay olarak göndermeye çalıştım aynı bölümden. Gördüğünüz gibi binicilerimizin canı azaldıkça bomba kulelerinin altında özellikle şifa büyülerini kullanıyorum. Bu şekilde ikiye ayrıldı ordum. Bir yerde de birleşiyorlar. Şurada dondurma büyüsünü X yayı, havan ve büyücü kulesi sayesinde dondurdum orayı. Ve şifa büyülerimle neredeyse bakın binicilerimin burnu bile kanamadı. Yani bu kadar binici içerisinde bir tane falan öldü. Burada birazcık zaman problemi oldu. Kenar temizliği için ordu almadığım için birazcık korkuttu. Son 3 saniye 4 saniye kala %100 yaptık. Savunmalar indi gördüğünüz gibi. Bundan sonrası temizlik. Şöyle 4x yapıyorum. Binicilerimizin hepsi bir tarafa gittiği için korktum. Yani bir kısmı şöyle mesela merkeze kaymış olsaydı daha da rahat olacaktık. Bu şekilde bir saldırıyla köyümüzü fullledik. Şimdi savaş haritasına dönelim. Saldırı yapacağımız yeri göstereceğim. Özellikle kahramanlarımızın seviyesini de görmüşsünüzdür arkadaşlar. Çok düşük. Şimdi ayrı bir düzen. Burayı tercih etmiyorum. Kraliçe çok kolaydı. Temizlerim. Klan kalesine bakalım. Şuradan binici gönderirsek okçu kulesinin dışına gelir. Burada binici ile klan kalesini çıkartamayız. Şuradan göndermemiz lazım. Şu okçuya gidecek. O şekilde çıkartabiliriz. Ama düzen birazcık dağınık. O beni korkuttu. O yüzden geçiyorum.
Evet, bitişik gibi gözükse de şuraların ayrık olduğunu görebilirsiniz. Burada da kraliçe temizliği yapılır ama binici saldırısı yapılmaması için klan kalesini ne kadar güzel bir yere koyduğunu görüyorsunuz. Bastığımızda klan kalesini temizleyebileceğimiz hiçbir nokta yok. Şuradan binici göndersek dışarıda kalır. Şuradan göndersek, nereden gönderirsek gönderelim burada klan kalesi temizlenmez. Yani çok zorlanırız. Nasıl temizlenir? Şöyle olur. Bir tane hız büyüsü atarız mesela. İki balon atarız. Hemen topu aldıktan sonra içeri yönelir. O şekilde temizleriz. Ama o kadar uğraşmaya gerek yok. Hava saldırısı olsaydı eyvallah ama bakın burası daha da bitişik bir düzen. Burada da bir problemimiz var. Kraliçe birazcık içeride olduğu için alıp alamama konusunda tedirginim arkadaşlar. Bu anlamda elimizden geleni yapacağız. Duvarı kırıp şuradan içeri doğru sokup kraliçeyi almayı planlıyorum. Ama rakip kraliçe de 30. seviyeymiş ya. Yani buraya saldırayım dedim ama şimdi gördüm ki kraliçe 30. seviye. Benim kraliçem bakın arkadaşlar. Neyse basmayalım. Orduyu gösteremiyormuşuz. 8. seviye kraliçem var. O yüzden rakip kraliçeyi indiremeyiz. Biz alt tarafa saldıralım. Şuradan 3 yıldız almamız daha kolay. Yani savunmalar birazcık ayrık olsa da burası daha mantıklı gözüktü. Şimdi taktiğimizi anlatıyorum. Saldır dedim. Gördüğünüz gibi ordumuz bu şekilde. Keşke klan kalesine max binici gelseydi. Olsun. O da problem değil. Şuradan bakın bir tane binici gönderiyorum. Okçu kulesine doğru gitti. Oradan elektro çıktı. Bir tane daha yollamamıza gerek var mı? Yok. Zaten 30 alıyordu. Dağıldık, kusura bakmayın. Elektroyu şöyle köşeye doğru çekeceğim. Elektro köşeye doğru gelsin. Sonra barbar kral, bebek ejder derken hem rakip kraliçeyi alacağım hem de klan kalesini temizleyeceğim. Barbar kralımızı gönderelim. Bir tane elektro için hemen şöyle okçularımızı bıraktım. Şurada bir zehir büyüsü atıyorum. Kraliçemi de gönderdim. Şöyle okçularımız biraz daha hasar vermesi adına göndermeye devam ediyorum. Barbar kralımız kullanıldı. Dondurmayı da kullanmadık. Çok güzel oldu o da. Bir tane okçumuz var. Şimdi binicilerimizi şöyle alttan yollasak barbar kral varmış. Şöyle kraliçe alındıktan sonra nereden gönderelim? Bu taraftan gönderebiliriz ya, güzel. Şimdi kraliçelerimizi dahil etmeden önce şöyle binicilerimi şu şekilde yatay olarak gönderdim. Hemen klan kalesi desteğini şuradan atıp hızlı bir biçimde şifayı gönderiyorum. Duvar kırıcılarımızı da şuradan gönderelim. Dondurmamızı nerede kullanalım? Şurada X yayını dondururuz. Biz şifalamaya devam edelim. Şuraya çok kaydılar. Şu taraf bir temizlensin. Temizlik askerlerimizi de gönderiyorum. Savaştan teslim oluyordum. Vallahi teslim oluyorduk. Şurada binicilerimiz var. Şurayı bir şifalayalım. Şurada da bir dondurma kullanalım.
Bayağı binicilerimizin hepsi hayatta arkadaşlar maşallah. Şurada tekrar bir şifa kullanıyorum. Orada dev bombayla birlikte zıp zıpa çok binicimiz takıldı. Ama neredeyse hepsi hayatta diyebiliriz. Bayağı bir çoğu yaşıyor. Şurada dev bomba çıktı ama şifa büyüsüyle birlikte orayı da atlattık. Kraliçemizin özelliği bulunuyor. Şimdi savunma kalmadı. Gördüğünüz gibi çok kolay bir saldırı ve çok da güçlü bir saldırı. Köy binası 9'un X yayları vesaire maksimumdu. Gayet güçlü bir köydü. Ama biz buradan rahat bir şekilde 3 yıldız almayı başardık. Temizlik askerlerimiz orada temizliğini yapıyor. Binicilerimizin bir kısmı burada. Şu taraf, sol tarafta bir tane binici varmış en azından, o güzel. Kraliçemizin özelliğini de şurada basalım artık. Şimdi Barbar Kral iniyor. Buradakiler de inince biniciler belediye binasına ve klan kalesine gidecek. Buradan bir büyücülerimiz, okçumuz destek atarken bir de binicimiz var. Şu binici çok iş yaptı. Yani şuralar temizlenmeseydi 3 yıldız alamayabilirdik. Ama o bizi çok rahatlattı. Buradaki binicilerimiz de zaten bu tarafa gelmesine gerek bile yokken savaş sonlanacak. Bu şekilde arkadaşlar yapmanız gereken sadece bu. Gördüğünüz gibi ama her düzene de saldırmayın bodozlama. Klan kalesi çıkartma olsun, rakip kraliçe temizleme olsun. Riske atmadan bu şekilde güzel bir 3 yıldız alıyoruz. Ordumuz hazır olduğunda normal saldırılarımıza devam edeceğim. Orada da yine taktik vereceğim. Özellikle güçlü köylere saldırarak ordunun gücünü göstermeye çalışacağım sizlere. Ganimeti fena değil, güzel diyebiliriz. Belediye binası maksimum bir köy gibi gözüküyor. Okçu kulelerinin seviyesi düşük. Onun dışında her şey maxlanmış arkadaşlar. Saldırımızı nasıl yapacağız? Şuradan bir kraliçeyi almamız gerekiyor. Öncesinde bir binici gönderip klan kalesini kontrol etmek istiyorum. Evet, binicimiz geldi. Klan kalesinden de askerler çıktı. Şimdi hemen şuraya askerleri çekelim. Devlerimiz geliyor arkadaşlar. Şöyle birazcık yaydım. Şuraya bir büyücü atalım. Duvar kırıcı desteği bir tane gönderdim. Bakalım havadayken öldü maalesef. Şimdi barbar kralımızı gönderelim. Arkadan kraliçe bırakalım. Hemen bir zehir büyüsü ve peşinden de şöyle okçularımızla destek atıyorum. Bir tane bebek ejder burada gönderip arkadan duvar kırıcıları da bıraktım. Bunu yollamamın sebebi rakip kraliçeye ulaşmaktı. Fakat rakip kraliçeyi şu an için ulaşamadık. Ama dışarı doğru gelecektir. Orada kraliçemize temizleriz arkadaşlar. Barbar kralımızı bastık. Kraliçemiz üst tarafa doğru gitti ama topa dönüp sonrasında rakip kraliçeye doğru gelecektir. Biraz bekleyelim bu anlamda. Şimdi buradan aşağı doğru her türlü inecek kraliçemiz. Orada da yavaştan özelliğini kullanırız. Evet, şurada özelliğini basıyorum. Hızlı bir şekilde rakip kraliçeyi indiriyoruz. Çok güzel. Saldırımıza yavaştan başlayabiliriz. Şuradan binicilerimizle hemen takviye atıyorum. Şöyle yatay olarak bıraktım.
Dev bombaya denk geldik. Problem değil. Şuradan da hemen diğer binicilerimi yolladım. Şu tarafa gelen bir binici ordusu var. Hemen bir şifa büyüsü kullanıyorum. İskeletler de sıkıntı arkadaşlar. Onlara da dikkat etmek bu anlamda önemli olacaktır. Hemen yukarıda bir şifa büyüsü desteği daha attım. Şuraya da büyücümü bırakıyorum. Şimdi şuradaki X yayını bir donduralım. X yayını dondurduktan sonra tekrar bir şifa büyüsü desteği atıyorum. Son bir tane şifamız kaldı. Zaten köyde şu an için üçlenmiş gibi gözüküyor. Şurada da bir şifamızı kullanalım. İşimizi garantiye alalım. Bayağı bir binicimiz var maşallah. Süre anlamında bir tık problem yaşayabiliriz ama binicilerimiz dağıldı. Bu bizim için avantaj arkadaşlar. Çok güzel. Bir kısmı oraya gitti, bir kısmı burada. Şurayı büyücümüz temizliyor. Her türlü 3 yıldızımızı alacağız. Birazcık kraliçeyi öldürmekte zorlandık. Yani zorlandık demeyeyim de duvar kırıcılar ölünce birazcık tedirgin olmuştum. Ama kraliçeyi öldürdükten sonra zaten biniciler gerisini hallediyor. Tek sorunumuz süre anlamında problem olabilir. Burada kesin 3 aldık, onu söyleyeyim. Onda bir problem yok ama kenar temizliği için bebek ejderi belki bekletebilirdim. Bebek ejderimiz olsaydı daha da güzel olurdu ama kraliçemizin şuraya kayabilme olasılığına karşı kullanmıştım. 3 yıldızı aldık arkadaşlar. 30 saniye biniciler için her türlü yeterlidir. Karadan çıkan iskeletler de biniciyi zorlayabiliyor. Çünkü kraliçeyi öldürüyorsunuz ama biniciler iskeletlere dönmüyor. Madenci gibi değiller yani. Direkt savunmaya gidiyorlar ama gördüğünüz gibi 12-13 tane binicimiz var. Gerçekten muhteşem bir ordu. Köy binası 9'da mutlak olarak kullanmanızı tavsiye ederim. 1-3 yıldız da aldık. Şimdi bir sonraki saldırımıza geçelim. Çok güzel ganimet olan bir başka belediye binası 9 köy daha bulduk. Şimdi X yayları max değil. Havanlarında eksiklikler var. Okçu kuleleri, büyücüler maksimum. Onun dışında toplarında seviyesi var. Kraliçe alt tarafta. Şuradan bir kraliçeyi almak istiyorum açıkçası. Barbar kralımızı göndermeden önce bir klan kalesi kontrolü yapalım. Şuradan da gönderelim. Ne olur ne olmaz. Evet, kale boş. Şuradan hemen kral ve kraliçemi bırakıyorum. Şu kör noktaya da bir büyücü attım. Burada barbar kralımın özelliğini bastım. Duvarı patlatmaya gidiyor. Kraliçemiz o tarafa döner inşallah, büyücüye gidecek gibi. Ama büyücüyü aldıktan sonra yukarı doğru kayacaktır. Canı az kaldı bayağı. Şurada özelliği kullanıldı. Bari kraliçeyi de alıver. Hazır oradayken dondurmayı mecbur attım derken okçu kraliçe maalesef ölmedi arkadaşlar. Şimdi nasıl yapacağız? Vallahi sıkıntı oldu. Şöyle yavaştan binicilerimi yolluyorum. Biraz daha fazla yaydım. Bilerek buradan yolladım ki kraliçe en sona kalsın. Gerekirse kraliçeyi bir şekilde almaya çalışacağız. Hatta okçularımız var ya. Şöyle okçularımızı bir gönderelim bu tarafa. Binicilere de bakıyorum bir yandan. Şurada bir şifa, şurada bir şifa kullanalım. Okçularımızı şöyle yavaştan yollayalım.
Yukarıyı da temizletelim. Evet, şurayı. Şuradan hemen bir zehir büyüsü atıyorum kraliçeye. Barbar kralın olduğu noktaya da maşallah çok fazla binicimiz var. 3 yıldız geldi ya. Yani kaçarı yok. Şurada da bir son şifamızı atalım. Kraliçeyi öldürmememize rağmen güzel bir 3 yıldız aldık. Kraliçemizin seviyesi zaten rakibin 6. seviyeymiş. Binicinin gücünü de görmüş oldunuz tekrardan. Yani kraliçe olsa da 3 yıldız alıyorsunuz arkadaşlar. Çok fazla binicimiz var. Özellikle klan kalemize aldığımız 10. seviye biniciler yargı dağıtıyor diyebiliriz. Burada klan kalesinin boş olması bize avantaj sağladı. Sadece kraliçe ile uğraştık. Klan kalesine zehir falan yollamadık. Şu noktada zehir atınca o da bizim işimize yaradı. Zaten savunmalarında biraz daha eksiklik vardı. Bir önceki, ondan önceki saldırılarımıza göre daha basit bir köydü diyebiliriz. Bu anlamda 3 yıldızımızın zaferini kutlamış bulunmaktayız arkadaşlar. Güzel bir saldırı tekrardan. Şimdi bir sonraki savaşımıza geçebiliriz. Muhteşem bir ganimet, güzel bir köy buldum arkadaşlar. Duvarları zayıf fakat savunmaları güzel. Fena değil, orta derecede diyebiliriz. Rakip kraliçe burada. Klan kalesi de şurada. Hemen bir klan kalesini kontrol edelim. Güzel. Klan kalesi boşmuş. Şimdi okçularımızı temizlik açısından kullanırız. Biz bebek ejderimizi bir bırakalım. Şuradan barbar kral atıyorum. Kraliçeyi beklettim. Bir tık bekletiyorum arkadaşlar. Arkadan gönderdim şimdi. Havan geldi. Şurada da bomba kulesi var. Duvar kırıcılarımız ölse de zaten rakip kraliçe bize doğru gelecektir. Şimdi kraliçemiz şu tarafa alsın. Biz yavaştan bir duvar kırıcılarımızı da bırakalım. Barbar kralın özelliğini bastım arkadaşlar. Kraliçemize güzel bir yol açtım. Zehiri de rakip kraliçeye gönderiyorum. Şu noktada kraliçemiz yaklaştı. Bomba kulesini alacak. Bomba kulesinden sonra da rakip kraliçeyi indirecek. Özelliğini şu noktada yavaştan bastım. Şimdi binicilerimizi savaşa dahil ediyoruz. Barbar kral o tarafta. Biz şöyle şuradan saldırımızı gerçekleştirelim. Binicilerimizi yaydım güzel bir şekilde. Klan kalesi desteğini de attım. Hemen şifamızı geldim. Şurada binicilerimizin hepsinin koşu yoluna doğru bıraktım. Bu tarafa doğru kayan bir binici ordumuz var. Ortada bir binicimiz var. Şurada birleşeceklerdir. Evet, tahmin ettiğim gibi oldu. Şurada bir şifa büyüsü desteği atıyorum. Rakip barbarı dondurmadan şurayı dondurdum. Aslında X yayına da bekletebilirmişim. Neyse, yine sıkıntı yok. Zaten 3 yıldızı her türlü alacağız. Okçularımızı da şöyle yatay bir biçimde gönderiyorum. Son bir şifamız kaldı. Onu da şurada gönderelim. Şimdi uzak noktalara doğru büyücülerimizi de bıraktık. Artık binicilerimiz, büyücülerimizi gönderdik. Binicilerimiz savunmalar bittiğine göre diyecektim. Yukarıda bir tane top varmış. Şimdi çılgınlarca oraya doğru gidiyorlar. Barbar Kral'ın kafasına bir ünlem belirdi. Binicilere vurmak istedi ama biniciler kaçtı. Birazdan Barbar Kralı da öldürecekler. Şöyle yaklaştıralım.
Evet, Barbar Kral da an itibariyle hakkı rahmetine kavuştu. Muhteşem bir 3 yıldız daha almış olduk. Sizlere umarım elimden geldiğince taktiğini anlatmışımdır arkadaşlar. Belediye binasında kullanmanız gereken ilk ordu diyebilirim. Binici ordusu. İkinci olarak da tavsiye edeceğim lav tazı balon kombinasyonu var. Onun da videosunu en yakın zamanda çekeceğim. Biraz da tabii ki köy binası 10, 11, 12 hepsinin saldırı taktiklerini, farklı ordu kombinasyonlarını anlatacağım. Hiç merak etmeyin. Bu saldırıdan sonra bir tane daha saldırı atalım. Ondan sonra da yavaştan videomuzu sonlandıralım. Güzel bir ganimet de almış olduk. Muhteşem bir ganimet, köy binası 9, maksimum bir hesap. Rakibimiz bu arkadaşlar. Şimdi kraliçe merkezde, klan kalesi de merkezde. Klan kalesine bir deneme yapalım. Boş mu dolu mu ona bakalım. Evet, klan kalesi boş. Bu bizim için güzel bir haber. Duvar kırıcılarımızı şuradan gönderiyorum. Şimdi hemen okçularımızla desteğe başlayalım. Şu duvar kırıcıyı da göndersek patlar mı duvar? Patlamadı. Kötü oldu. Neyse. Rakip kraliçeyi indiremeyeceğiz arkadaşlar. Bu belli oldu. Rakip kraliçeyi indirmememiz bizim için sorun. Ama 15. seviye olması da bizim için güzel bir yandan. En azından klan kalesi yok. Zehir büyüsüyle onu birazcık etkisiz hale getiririz. Savaşımızı nereden başlatalım? Şu köşeden başlatalım. Şura hoşuma gitti. Hemen şöyle yayıyorum. Klan kalesini de atacağım. Şunu da attım. Barbar Kral'ın özelliği basıldı. Binicilerimiz güzel. Birleştiler. Şurada bir şifa büyüsü desteği atalım. Rakip kraliçeyi zehirleyelim ve de bir de donduralım. Orada Barbar Kralı da dondurduk. Çok güzel oldu. Binicilerimiz aşağı doğru iniyorlar. Şurada hemen bir şifa büyüsü desteği daha atalım. Kraliçemizi de şuradan gönderiyorum. Bebek ejderimizi de şu köşeden bırakalım. Şifa büyümüzü birazdan etkin hale getireceğim. Rakip kraliçeyi zehir büyüsü atmamız ve orayı dondurmamız bizim için çok güzel oldu arkadaşlar. Binicilerimiz iyice birleştiler. 3 yıldızımız artık garantileşti. Yani klan kalesi olmayınca rakip kraliçeyi temizlemeden de 3 yıldız alıyoruz. Ha ne oluyor? Binicilerimizin birazcık sayısı azalıyor. Ama gördüğünüz gibi güzel bir şekilde kullandığınız takdirde her türlü 3 yıldızı alıyorsunuz. Rakip kraliçe 30. seviye olsaydı, Barbar Kral da 30. seviye olsaydı tabii ki binicilerimize bir tane de vurabilirlerdi. Elimizden geleni yine yaptık ve 3 almayı başardık. Konuşurken şu büyücüleri atmayı, okçuları atmayı unuttum. Onları da gönderelim arkadaşlar. Süre anlamında hiçbir problemimiz yok. Ne kadar güçlü olduğunu görüyorsunuz, yani anlatmama gerek yok. Şurada kraliçemizin özelliğini de basalım. Bu sefer süre anlamında hiç problem yaşamadık. Klan kalesinden atıyorum elektro çıksaydı elektroyu çekecektik şu sol köşeye. Sol köşede güzel bir temizleyecektik. Sonra da saldırımızı başlatacaktık. 32 kupanın yanında kapanış için muhteşem bir ganimet kastık. Umarım saldırıyı sizlere güzel bir şekilde anlatabilmişimdir. Binicileri nasıl yollayacaksınız? Klan kalesini nasıl temizleyeceksiniz? Kraliçeyi de dış noktada olursa nasıl temizleyeceksiniz? Bunların hakkında elimden geleni anlatmaya çalıştım. Güzel bir eğitim videosu oldu. Tabii ki bilen birçok arkadaşımız var saldırıyı. Fakat bilmeyen de çok fazla arkadaşımız olduğunu düşünüyorum. Taktik bu şekilde ama bu saldırıyı yaparken dediğim gibi her belediye binasında hem binicinizin hem de şifa büyüsünün maksimum seviyede olması lazım. Köy binası 9 için söylediğim binici 5. seviye olacak. Şifa büyüsü de 6. seviye olacak. Bu şartlarda her türlü köyleri üçlüyorsunuz. Rakibinizi kolayca üçleyip klan savaşlarında çok güzel 3 yıldızlar alacağınızı düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.